Trabzonspor'un 11'ini paylaşalım. Pereira 11'de yazıyor. Uğurcan, Pereira, Edgar, Hugo, Marlon, Kamil Ahmet, Flavio, Abdülkadir Ömür, Baker, Nwakaeme, Afobe. Demek ki hocam belli ki geldi gitti hoca.
Gitti evet.
Hocam bizi mi izlediler, oradan mı esinlendiler?
Herhalde öyle bir şey. <laughs> Bilmiyorum ki.
Bir tek Serkan, evet.
Hocam 11'i net bize doğru söyledi.
Evet, evet.
Yani evet biraz öyle bir oldu.
Kesinlikle. Serkan da tecrübeli genç oyuncu.
Belki evet orada. Benim de kafamda yani hani Serkan acaba bu maç için olur muydu?
Düzeltiyorum. Serkan 11'de hocam.
Serkan.
Sizi de tebrik ediyorum doğru istihbaratınız için.
Ha, aşağıda yazı yanlış o zaman.
Evet, değişiklik söz konusu olacak.
Tamam.
Serkan 11'de verdiğimiz üzerine konuştuğumuz 11 doğru sevgili seyirciler.
Evet, doğru, doğru.
Uzun uzun değerlendirmeler yaptık.
Yaptık.
Serkan ne yapar ne eder onu da konuştuk.
Bir daha baştan almayalım değerlendirmeleri <laughs> diye.
Evet. Uğurcan, Serkan, Edgar İye, Vitor Hugo, Marlon, Kamil Ahmet, Flavio, Baker, Abdülkadir Ömür, Nwakaeme ve Afobe. Trabzonspor'un 11'i bu.
Az önce şeyde vardı zaten.
Evet.
Hocamın arkasında görüntüde.
Evet, evet.
Doğruydu.
Serdar, evet Serdar'dan bahsediyordu da yani Serdar'ın özellikleri bende olsa hocam herhalde 10 yıl Fenerbahçe'de stoper oynarım. Yanımda partner arar Fenerbahçe kulübü.
Hı hı.
Yani o biraz önce saha dışında pardon bireysel problemlerini anlattı.
Çok iyi özetledin Sayın Hocam. Evet.
Yani çok sakatlanıyor.
Evet.
Anormal zaman zaman bir özgüvensizlik yaşıyor. Kendini dışarıya atmak istiyor. Gereksiz işlerle rakiple değil de hakemle çok yani bu tip konuşmaları falan filan bu problemleri koy kenara. Yani gerçekten çok yani o özelliklere yazık. Yani futbol hayatın bu kadar az maçlan olmaması gerekiyor veya baktığın zaman şu an ikinci stoper kim konuşuluyor Fenerbahçe'de? Diyelim Serdar olmasa Lemos.
Evet.
Yani konuşulmayacak ya. O Serdar'ın o özelliklerine yazık günah değil mi ya?
Yani Lemos'un mevcut kapasitesi üstünde diyorsunuz Serdar için.
Yani bana baktığın zaman yani Lemos'tan iyi veya kötü anlamında eleştirme demiyorum ama yani bu kadar özellikli bir oyuncu yani çok daha istikrarlı olması lazım.
Serdar, evet. Evet.
Yani baktığı zaman bu özelliklere yazık yani. Ben bu özelliklerle 15 yıl stoper oynarım büyük takımda.
Bakın örnekleri de vardır. Genel anlamda söylüyorum. Trabzonspor'da da Edgar oynuyor. Victor Hugo oynuyor. Fenerbahçe'de Tisserand var. Lemos var. Siz hiç bu oyuncuların hakemlerle didiştiğini gördünüz mü? Ben görmedim. Faul onlara da yapılıyor, onlar da yapıyorlar. Kalkıyorlar, devam ediyorlar. Kalkıyorlar, devam ediyorlar. Sen neden bunu bu şekilde yapmıyorsun?
Hocam bizim sağlıksız futbol ortamımızın içinde yetişen bir oyuncu olduğu için de <laughs> biraz Serdar tipik Türk futbolcusu bu anlamda.
Ama işte söylediğimiz kelime çok kötü.
Biz yetiştiriyoruz aslında bu oyuncuları.
Evet. Ya ben söylediğim şeyden memnun değilim ama gerçek bu.
İşte biz yetiştiriyoruz.
Evet.
Neden
Bizim bir yansımamız.
düzgün yetiştirmiyorsunuz? İşte yabancılara bakıyorsunuz. Yabancılarda yok. Onlar da bak ne diyorum, onlar da darbe alıyorlar.
Evet.
Her türlü faali onlar da görüyor. Ama oyuncu kalkıyor ve devam ediyor. İşine bakıyor. Hiç kimseyle didişmiyor. Takım kaptanları koyuyorsunuz siz. Neden takım kaptanı koyuyorsunuz? Hocanın sözcüsü olarak koyuyorsunuz.
Ya çok gereksiz yorulmalar oluyor bu anlamda, iletişim anlamında.
Trabzonspor takımı da sevgili seyirciler Kadıköy'e geldi. Stadyuma giriş yapacak Bordo Mavili ekip ve Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesi öncesinde işte Trabzonspor takım otobüsü Kadıköy'de, bu görüntüleri de canlı canlı Aspor farkıyla sizlerle paylaşıyoruz. Bordo Mavili ekibin 11'ini de bir kez daha hatırlatalım. Uğurcan, Serkan, Edgar Iye, Hugo, Marlon, Kamil Ahmet, Flavio, Abdülkadir Ömür, Baker, Nwakaeme ve Afobe. Trabzonspor bu 11 ile Kadıköy'de sahada olacak. Zaten 11'in bu olacağını da geride kalan dakikalarda Hamdi Hoca bizlerle paylaşmıştı. Onun istihbaratında değerlendirmiştik. Trabzonspor 11 açısından bizim için ciddi bir sürpriz söz konusu değil.
<laughs> Hocanın istihbaratı çok kuvvetli.
İstihbarat tehlikeli bir kelime. <laughs> Yani siz yapamayacağım bir şey değil istihbarat.
Hocanın aldığı bilgi.
Yani istihbarattan daha ziyade doğru ilişkiler diyelim ona.
Evet.
Yani bu bilgiyi bana verdiler. Yoksa çok o istihbarat kelimesi benim için çok tehlikeli, bana hiç uymaz.
Ben
Ürkütücü bir kelime mi hocam?
Ben korkarım.
Fenerbahçe'de 6 sene oynadım. 4,5 sene çalıştım. Benim öyle bir istihbaratım olmadı Sayın Hocam.
Yani benimki de istihbarat değil.
<laughs>
Bir daha üstüne basa basa,
Bir bilgi.
Ya.
basa basa söyleyeyim.
Espri yaptım zaten hocam.
<laughs>
Bilgi diye düzeltelim.
Espri yaptım.
Evet, bilgi.
Ama siz Trabzonspor için çok kıymetli birisiniz.
Kötü bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Kulübün içini zaten
Sonrasında devre arasında Erman Toroğlu ile programımız var. Scoreboard'un yanı sıra ardından takım oyununda geniş katılımlı, bugün her iki stüdyoyu da setup'ı da kullanarak geniş katılımlı bir takım oyunu hazırladık sizlere. Efendim önce 11'ler arkadan geçiyor. Ben arkadaşlarımdan aşağıdan geçiyor. Arkadaşlarımdan arkaya da isteyeyim. O 11'ler ışığında konuşalım. Fenerbahçe'nin 11'i ekranda bu arada klasik 11 diyebilirim. Hani o ifadeyi artık kullanabilirim sanki. İlk haftalar itibariyle hani o istikrarlı 11'i belirleme adına bu yönde bir adım var Fenerbahçe'de. Altay Gökhan, Lemos Tisserand Caner, Gustavo Ozan, Gustavo Sosa Ozan, iki kanatta Valencia ve Pelkas, ileride de Samatta 11'i. Hemen Trabzonspor'da gelsin.
Trabzonspor'un kalesinde Uğurcan olacak. Sağ tarafta Serkan var. Serkan Pereira açıkçası bir hayli arada kalmıştık. Serkan oldu. Sonrasında Edgar Hugo, Marlon, Kamil Ahmet, Flavio, Baker orta üçlü. İki kanatta Abdülkadir Ömür'le Nwakaeme. İleride de Afobe ile gol arayacak Eddie Newton'ın ekibi. Şimdi iki kadro, bir yanda Trabzonspor, bir yanda Fenerbahçe burada. Öncelikle Fenerbahçe için ideal kadro mudur? Trabzonspor için ideal kadro mudur diye soracağım. Elbette eksikleri olduğunu biliyorum ama ben size hani nerede eksik, nerede ne olabiliri ortaya koymak adına soruyorum bunu. Gürcan, seninle başlayalım.
Şimdi Fenerbahçe'nin 7'si zaten aşağı yukarı ikinci haftada şekillendi Ender. Kaleci Altay.
Evet.
Bu geri dörtlü. Etti 5. Onların önündeki ikili Gustavo Sosa ikilisi 7. Şimdi işte Ozan mı, Mert Hakan mı? O bölgede önde kim var diyorduk.
Evet.
Bu son performanslarından sonra Ozan da geldi oraya. Etti 8. Samatta da geldi 9.
Geldi.
Yani bu 9 çok zor değiştirir. Yani bu 9'u ancak işte devre arası hafta arası maçlar olduğu zaman işte sakatlık, sarı kart cezası falan.
Hı hı.
Bu 9 ancak öyle değişir. Sol ve sağ kanat
Kadıköy'den de görüntüler canlı bu arada, vurgulayalım. Evet.
esas rekabet sağ ve sol kanatta olacak. Yani tabii Pelkas, Valencia.
İki kanatta.
Burada da Pelkas kalıcı gibi gözüküyor esasında. Ama yeni gelmesi itibariyle o da geçen hafta milli takımdan dönmüştü.
Evet.
Yani yorgun çıkmıştı karşılaşmaya. Hemen gelir gelmez
Ama orijinal orası değil Gürcan Bilgiç.
orijini ama maç içinde çok yer değiştiriyorlar Ozan'la.
Doğru.
Yani o bölgede çok oynuyorlar. Zaten çok da kanat olarak bakmamak lazım değil mi Mehmet? Yani esas kanatları Fenerbahçe'nin bekleri.
Evet. Doğru doğru. Yani çıkan zaten
Doğru söylüyorsun.
Yani esas
hücuma çıkan oyuncular tabii bekler.
Gökhan ve Caner'in
tabii
En etkili noktaları zaten.
yapısı o.
esas kanatları onlar yani.
Peki şimdi Pelkas'ın oynamak istediği demeyeyim de oynamaya alışık olduğu yer 10 numara forvet arkası pozisyonu, daha doğru bir ifadeyle.
Evet.
Şu anda Ozan'ın oynadığı bölge ama Ozan çok formda.